Mabetleri saldırarak din özgürlüğünün elinden alınması bu ihlallerden yalnızca birkaçıdır.
Gençler, biraz daha bu tarafa gelin, sağa doğru. Arkadaşlar, sağa doğru gelsenize.
Bir sebeple hak iddia edemez. Eğer Türkiye böyle bir tutum içerisinde olursa kendi kültürel mirasına ayıp edecektir.
Biz İsrail'le kurulacak olan herhangi bir ilişkinin hiçbir şekilde fayda sağlayamayacağını buradan haykırmak istiyoruz. Bu sebeple ülkemizi ziyaret eden İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la her ne şekilde ne konuda anlaşma yapılırsa yapılsın bunun milli menfaatler çerçevesinde bir karşılığının olmayacağını da ifade etmek isteriz. Bunun en yakın örneğini iki bin on yılında sadece insani yardım amaçlı yola çıkan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda yaptıkları saldırıyla kendileri ortaya çıkarmış oldular. İsrail'in hukuk tanımaz olduğunu, İsrail'in hak ihlalci bir ülke olduğunu, İsrail'in kendi halkına apartheid bir rejim uyguladığını bugün bütün dünya biliyor. Biz de buradan bunu bir kere daha haykıracağız. İsrail bir işgal devletidir. İsrail bir apartheid rejimidir. İsrail kendi halkına bile zulmeden bir devlettir.
Kıymetli basın mensupları, bu sefer adalet ve kardeşlik için buluştuk. İşgali tanımıyor, işgalci İsrail rejimiyle işbirliğini kabul etmiyoruz. yirminci yüzyılın başlarında Orta Doğu'da ciddi kırılmalar ve bu kırılmaların getirdiği büyük değişimler yaşandı. Bölgenin hakim gücü Osmanlı'nın zayıflamasıyla uzun yüzyıllardır adalet ve barış çınarı altında yaşayan bu coğrafyada kanla işgal tarihi yazılmaya başladı. Bu süreçte, bu süreçte önce Hristiyan Siyonizmi, ardından Yahudi Siyonizminin girişimleri sonucunda, sonucunda dünyanın pek çok yerinden Yahudiler bölgeye getirilerek Filistinler yerinden edilmeye başlandı. Bölgeye gelen Siyonistler Manda rejiminin de çabaları ile silahlı çeteler oluşturarak yerli halkı yerinden etmeye çalışmış, kolonileşme faaliyetleri içine girmiştir. Etnik temizlik diyebileceğimiz bu süreçte sistematik bir soykırım yaşanmış, yüz binlerce Filistinli yerinden edilerek İsrail işgal devletinin kuruluşu ilan edilmiştir.
Bugün geldiğimiz noktada Filistin topraklarının neredeyse tamamı apartheid İsrail rejiminin işgaline uğradı. Kurulduğu günden itibaren bölgedeki hak ihlallerine devam eden İsrail, uluslararası hukuku ayaklar altına alarak bölgede bitmek bilmez bir kriz sarmalı üretmiştir. Bu kriz sadece Filistin toprakları ile de sınırlı kalmamış, dalga dalga tüm dünyayı etkisi altına alan bir virüse dönüşmüştür. İsrail'in son yıllardaki karnesine baktığımızda hemen hemen her gün ayrı bir hak ihlali ve yerinden etme vardır. Çocuk, yaşlı ve kadınlar üzerinde uyguladığı sert ve acımasız politikalar ile milyonlarca insanın yerinden edilmesi, evleri yıkarak toprakların işgal edilmesi, mabetleri saldırarak din özgürlüğünün elinden alınması bu ihlallerden yalnızca birkaçıdır. Filistinlilerin yaptığı insancıl gösterilere uyguladığı orantısız güç ile binlerce gencin genç yaşta sakat kalmasına ve ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum olmasına neden olmuştur. Son yetmiş yıldır Orta Doğu'da sadece problemden, kandan ve gözyaşından beslenen Siyonist işgal çeteleri sadece Filistin için değil, Türkiye için de bir güvenlik sorunudur. iki bin on yılında insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda yapılan hukuksuz saldırı sonucunda dokuz vatandaşımız şehit edilmiştir. Aynı zamanda bir kişi dört yıl boyunca komada kalarak hayata gözlerini yummuştur. elli altı insani yardım gönüllüsü ciddi şekilde yaralanmıştır. Bu saldırı sonrasında yaşanan süreçte Mavi Marmara Derneği olarak tam on iki yıldır süren bir hukuk mücadelesine başladık. Ailelerimiz ve arkadaşlarımız adına ulusal ve uluslararası mecralarda yaptığımız kişisel başvuru, başvurulara gayri hukuki şekilde engel olunmaya çalışıldı. Mülkün temeli olan adalet, Yahudi lobisinin gizli görüşmeleriyle engellenmeye çalışıldı. Bağımsız Türkiye mahkemeleri taraflı tutumu ile insanların hak ve hukuk arayışlarına engel olmaya çalıştı. Bu süreçte Siyonistler Türkiye'ye onlarca söz verdiler. Bu sözlerden sadece bir tanesi Gazze'deki işgalin durdurulması, oradaki ambargonun hafifletilmesiydi. Aynı zamanda orada yaşayan Müslümanlara ibadet özgürlüğü tanınması ve Mescid-i Aksa'daki kanlı pençelerini oradan çekmeleriydi. Filistinlilere seyahat ve din özgürlüğü tanınması bölge için Bölge için e, yerine getirilemeyen bir söz haline geldi. Yaşanan bunca sıkıntının ve hesabı hala sorulmamış bu hukuksuz saldırının üzerine Türkiye devlet yöneticilerinin işgalci apartheid rejimiyle başlattığı bu siyasi yakınlaşmayı anlamakta güçlük çekiyoruz. Türkiye'nin de milli güvenliğini tehdit eden çeteleri ve örgütleri fonlayan on beş Temmuz darbe girişiminin bir tarafgiri, Orta Doğu'daki kronikleşen birçok problemin esas, esas tetikleyicisi olan bu yapı ile yapılan bu siyasi yakınlaşma daha büyük problemlere kapı aralayacaktır. İsrail verdiği sözleri asla tutmamıştır. İsrail bölgedeki istikrarsızlıktan beslenmektedir. Siyonist inancın temelinde kendisi dışındaki bütün din, dil ve renklere yaşam hakkı yoktur. Buradan özellikle siyasi yetkililere sesleniyoruz. Türkiye tarihi mirası ve kültürüyle dünyanın bütün bölgelerine adalet ve yardım götürmüştür. Devlet geleneği olarak teröristlerle, haydutlarla ve hırsızlarla iş, işbirliği içerisinde olmamıştır. İsrail'in senelerdir tüm Orta Doğu'da finanse ettiği terörü ve Türkiye Cumhuriyet vatandaşlarını katlederek sergilediği şımarık tutumu görmezden gelerek siyasi bir yakınlaşmanın daha büyük bir probleme yol açacağını biliyoruz. Apartheid rejimi İsrail'in Türkiye'nin dış politikası için bir tehlike olduğunu iyi biliyoruz. Halkın iradesini yok sayarak ve kendi vatandaşlarının hukuki mücadelesi hala devam ediyorken bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini yerle bir edeceğini biliyoruz. Gelin bu yanlıştan yol yakınken dönün. Kendi vatandaşlarının hukuki mücadelesi hala devam ederken ülkenizdeki adalet sistemini etkileyecek böyle bir yakınlaşmaya girmeniz kabul edilemez.
Bizim ülkeler arasında yapılan anlaşmalarla, uluslararası anlaşmalar çerçevesindeki e, görüşmelerle ilgili herhangi bir sözümüz yok. Ülkeler kendi aralarında anlaşmalar yapabilirler, bir araya gelebilirler. Fakat muhatap İsrail olunca, bir apartheid rejimi olunca ve bu zamana kadar da hiçbir sözünü yerine getirmemiş bir ülke olunca ve hattı zatında iki bin on yılında Mavi Marmara gemisine saldırıp on tane vatandaşımızı şehit etmiş bir ülke olunca bu anlamda kafamızda birden fazla soru işareti beraberinde geliyor. Dolayısıyla biz İsrail'le kurulacak olan herhangi bir ilişkinin hiçbir şekilde fayda sağlayamayacağına inanıyoruz. Bu zamana kadar ki bu anlaşmalar, İsrail'in sözünde durmayışı bunun en bariz örneğidir. Onun için biz İsrail'e güven olmaz diyoruz. İsrail'le hukuki zeminde görüşülmez diyoruz. İsrail'le herhangi bir normalleşme süreci olmaz diyoruz.
Bir zamanlar biz de Gazze'ye gitmek için söz vermiştik ama Gazze'ye gidemedik. Şimdi onlar buraya geldiler. Ee, onun gelişini e, Protesto ediyorum ben. Gelmesini de istemiyorum. Ama ülke menfaatleri ön planda olunca maalesef bazı şeyler değişiyor. Ama biz halen Mavi Marmara'da bize yapılan saldırıyı, on tane şehit verdiğimizi e, bugüne kadar unutmuş ve unutmayacağız zaten de. Tarih de yazmış zaten bu mevzuyu. Bizim e, yapmış olduğumuz bir vicdan hareketiydi. Nasıl onlar şimdi menfaati gereği buraya geliyorlarsa, biz de insani ve vicdani hareket olarak başlattığımız Mavi Marmara hareketini bugün onlar bu şekilde ülkemize gelip sırıtarak poz vermelerini ben kabul etmiyorum.